Delik delme işlemleri için yapmamız gereken öncelikle deliklerin eğrilerini çıkartmaktır. Deliklerin eğrilerini çıkarttıktan sonra menümüzde olan delik delme menüsüne gelerek delik delme, kılavuz çekme, baralama, ters baralama, 4 eksen delik delme, kılavuz çekme, baralama, ters baralama işlemi. Delik delmeyi kullanarak en son yaptığım eğrileri otomatik olarak kendi içerisinde görüyor. Görmediği takdirde buradan delik açma noktalarını dairelerini seç diyebiliriz. Takım olarak herhangi bir tane takım seçtim. Bir sonraki sayfaya geldim, ilerleme değerini yazdım. Aynı standart 2.5 ve 3 eksen içinde olduğu gibi bunun standartına geçebiliyorum. Kesme parametrine geldiğimde ise delik mi deleceksiniz direkt yoksa gagalayarak mı gideceksiniz? Sizin delik delmelerde kullanacağınız, en çok kullanacağınız komutlardan ikisi budur. Deliğin son derinliğini yazıyoruz. Örneğin diyoruz ki 50 milim derinliğinde üstten başlayacak şekilde kapalı olarak veya bir süre saniye vererek bu işlemi yapabiliriz. Girme ve çekme yani gagalama mesafesini buradan istediğimiz bir değeri vererek örneğin 5 milim 5 milim gagala diyerek bu işlemi genişlik arttırımı 2.45 olarak standarttan tıklayarak bu işlemi bitirebiliriz. Yaptığımız işlemi bitirdikten sonra delik delme işlemini görmek için üzerine sağ tuş simulate dediğimizde yaptığımız işlemi delikleri bu şekilde görebiliyoruz. Simülasyonu birazcık daha düşürelim. Tekrar simulate dediğimizde bu şekilde delikleri deldiğini görebiliriz. Diğer delik delme işlemlerinin içerisinde ise aynı şekilde kılavuz çekme, burada bizden takım isteyecektir. İlerleme, açıklık kesme parametresi aynı şekilde bakın kılavuz olarak size bu sefer de aynı işlemi kılavuz olarak gösterecektir. Hatta son dediğimizde de bu işlemi de bitirmiş olacaktır. 12.25 milim derinliğinde kılavuz işlemini gerçekleştirmiş olacaktır. Diğer işlemlerimiz de aynı sıralamaya göre bakın. Yaptığımız işlemler aynı, değişen hiçbir şeyimiz yok. Sadece derinliklerini veriyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Son dediğimizde bu işlemi de bitirmiş olacaktır. Bir diğer işlemlerimiz ise baralama, ters baralama dediğimiz ise yine aynı şekilde bu sefer bunun tam tersinde bir baralama işlemidir.